Size selam arkadaşlar. Gecenin ikisi olmasına rağmen videoyu açtım sizler için. Size şöyle bir an patlatmak istiyorum. Gecenin içerisinde delirmek üzere bir an, çok özür diliyorum. Arkadaşlar bu maça girdiğimizde, evet, yanlış duymadınız, Waterflame geldi karşıma. Creator, Anim Flame. Zaten Waterflame'i çoğu kişi tanıyordur. Man Main. Gerçekten de çok iyi bir oyuncu. Ee, geldiğinde böyle bir şok patlatmış olduk. Derken bunun şokunu yaparken, evet, yanlış görmüyorsunuz. H M M Player'de bu sene e-spor oyuncusu. Gerçekten Team Habable'da zaten gösterebilirim. Başkan yardımcısı. Çok iyi ve maç çarınısı olan bir oyuncu. Ve yani, yani buna laf edeceğim yok. İkinci defa geliyor. Whittle Shark karşıma geldiği sırada karşıma gelmişti Alex Kurenai. Gerçekten yani benim en sevdiğim Piper oyuncularından bir tanesi. Ve gerçekten inanılmaz bir oyuncu ya. Bir de üç ve üçten üç ve üç zaferinden anlaşılabilir. T H Fernando ikinci maç çarında oyuncumuz. O da Gullevex'in şeyinde ve Gullevex'le çok yakın arkadaş. Yani başka hiçbir şey söyleyemiyorum. Yani şoklar nay yani bakın bundan öncesi de çok iyiydi. İşte orada. Arkadaşlar Waterflame'le golü ben attım. Sonrasında zor ve arkadaşlar benim bakalım ben kimle girdim? Nico. Ama sonrasında arkadaşlıktan aa, harbiden niye çıkartmış arkadaşlıktan geliyordu. Boş verin onu. Nico'yla beraber yapmıştık. İşte şey arkadaşlık isteği var. Zaten iki maç üst üste oynamışız. Sonrasında bakın burada da iyi oyuncular var, onu göstermiştim. Çok çok iyi oyuncular geldi. Yani inanılmaz. Video boşa gitmesin diye birkaç el atacağım. Gecenin ikisinde ha, bak bak. Gecenin ikisi. Sus. Hadi bakalım birileri geliyor mu gene? Yok, tamam, bu normal. Oğlum ne oluyor, videoyu açınca normal oldu. Dur hadi. Bu arada Mecha Colt almıştım. Taşlarımı biriktirip. İşte saf altın Piper'ı da aldım. Şimdi göstereceğim hepsini. Hem bu videoyu sıkıştırmaya çalışırım. Hem de güzel bir an olarak kalsın da nasıl yiyoruz o öyle ya. Devam edelim. Uzun zamandır video atmıyorum. Müsait hiç olamadım sınavlardan dolayı. He, bu arada L G S vardı bugün. L G S'nin nasıl geçti, kaç puan falan bekliyorsunuz, yorumlara belirtin. İşte ben, ben böyle bir maç nasıl kaybederiz ya?
Yok ya, maçı geç, bu maç sıkıcıydı. Bir tane daha gireceğim, bekleyin. Şeyleri göstereyim, kostümleri. İşte Mega Colt aldım. Kusursuz Mega Colt'u var. Saf altın Piper burada. Gerçekten. Ve Piper'da tüm kostümlerim tamamlandı. Brawl Pass'e dahil. Tek İskeletor Piper yok. O da Allah'ın izniyle alacağız. Ee, uzun süredir oyuna çok girmiyordum. Ondan video atamadım. Bir de müsait olamadığımdan atamadım. İşte öyle. Şimdi tekrar girelim. Sonra Piper'la atacağım. Sonra Allah'a emanet. Ve konuşayım, şu tartışalım biraz konuları. Ee, nasıl geldi? Yani gecenin kesinlikle çıldırıyordum az daha. Güzel bir an olarak kalacak bende. Ve gecenin ikisinde geldi galiba. Arkadaşlar şöyle bir tüyo vereyim. Yani galiba o e-sporcular ya da gibi gibi kişiler gecenin ikisinde falan oynuyorlar herhalde ya. Baksanıza gecelerde iki, üç, gece saatlerinde yayın açan çok kişi var da şu an yayında değiller, baktım. Yayında olsa direkt paylaşırdım sizle bunu ama. Bu arada uf, şu performansa şu öyle yakışır bence. Yani ben öyle Primo ile çok iyi iş çıkarttık. Ama benim şu an böyle bu arada ustalık çılgınlığından yani Rico, hemen Rico diyorum. Colt'un anlıyor. Yemin ederim gümüş üçtüm. Bugün işte altın üç Allah'ın izniyle gelebileceğim. Bir üç maç falan atmak istiyorum Colt'la. Zaten maçlar hızlı geçiyor şu an. Şöyle güzel bir patlatsın da yine Brawl Stars. Mis gibi. Görün bir tane de canlı istiyorum. Gerçekten gece çok oynayan e-sporcu olduğunu. E şimdi niye toksiklik yapıyorsun? Tamam at golü. Ha, atamadın da sen anda cezanı verdi işte. Yani yapmayın abicim toksiklik. Ne, ne yaptık size? Küfür mü ettik ananıza ya? Yani nasıl atacaksın şimdi golü? Yürü git. Öyle avans vereceğim bize değil mi? Hani gel gel. Allah belası. At. Oo, Primo yok edersin sen onu. Bu arada ben Colt'u şu sıralar çok sardım. Gerçekten sevmeye başladım bu karakteri. Baksanıza ya. Ben bayağı sevdim. O golü nasıl atamadım Primo? Senin o ağzına sıçarım ben. Bak şimdi bir anda hata yapar. Ah be, yapmadı. Ultiyi harcamak boş oldu da Primo gol atmalıydım. Neyse tamam. Çok sorun değil şu an. Amacım kupa kasmak değil. Ben kasarım. Benim amacım Bu arada bir şey söyleyeyim. Bu maçı net alırdık biz. Bizimkiler çok salık oynadı. Sonlara doğru, işte buralara doğru. Hayır. Hayır ya. Çok kötü bir şey oldu. Şey, adam çok iyi gol attı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Maçı net alırdık yani, kolay bir maçtı. Şöyle maçlar vermek sinir bozucu oldu. Ben de biliyorum da. Ay şu çocuktan çıktık lan. Çocuğa dedik çıkacağız, video şey yapacağım diye. Çocuğun gönlünü aldırmışımdır. Hadi ya şöyle güzel eller gelsin artık. Hadi. Gelmiyor ya. Niye gelmiyor? Az önce yorduruyordun ya. Baksana gösterdim size de. Yorduruyordum şu an şeyi. Hadi oğlum. Bugün en az bir tane bari gösterelim ya. Canlı canlı yaşanmasını istiyorum. Arkadaşlar görmediniz görmediniz. Küçük bir hesap hata, hata, hataları. Bel. Hı. Aferin. Şimdi maçı da hızlıca geçelim. Sonrasında devam edeceğiz. Bu arada sesim sessiz geliyor diye işte gecenin ikisi amına koyayım. Aa, ben yanlışlıkla küfür mü ettim? Tövbe estağfurullah, özür dilerim. Yanlışlıkla ağzımdan kaçtı. Ederim de şu an etmek isterim. Videodayız. Telif yeriz. Telif yeriz. Telif yersek biteriz. Ya öler misin artık? Bir şey deneyeceğim. Ya izin verseydin ya da olmayacakmış. Boşver, iyi ki yapamamış. Usta hazırlıklı bekliyordu. İşte niye uzun zamandır video gelmiyor onu da konuşalım biraz. Yani ya onu söyledim ya ben gerizekalı. Ya oha, tok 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 lok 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 goller yiyoruz ya. İşte bayağı müsait olamıyorum. Ama şimdi yaz geldi ya. Birazcık daha şey yapalım. Yaparım. Diyorum. Yönetmenim. Ya sizin Allah cezanızı vermesin ya. Uf. Gene garanti maçı götürdüler, gördünüz değil mi? Ya bunlar ne kadar aptal insanlar ya. Hadi lan bir tane gelsin ya. Heh. Tamam, bir tane göktaşı patlattı bari. Allah'ıma şükür ya. Zahmet olsun. Şöyle ünlüler gelsin de sizle beraber işte coşkuyu yaşamak istiyorum ya. Bir tane versen yeter.
Sen ne öyle hareketler, ulti şey yapmalar falan ya. Tövbe yarabbim, bak iki kişi sıkıştırıyorlar sonra niye yeniliyorsun, çöp müsün? Lan ne yapayım, iki kişi sıkıştırmışlar, ikisi de anti yani kendi. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bence bir karakterin en büyük antisi kendisidir. Çünkü oyunculuk değiştiği için o kişinin nasıl oynayacağını tahmin edemezsin. Ya Stu tamam ya, git oradan önündeki Mortis'i bırak gel bana, tamam ya. Tamam. Tamam Stu. Aferin. Çekilin de oto basmıyorsun zaten. Planladın aga bana vurmayı. Vallahi iyi diyor. Allah Allah. Vallahi videoyu açtığıma pişman ettiler ya. Bir tane şey gösterip çıksaydım keşke ya. Bu ne oğlum? üç maçtır üst üste kaybettik. Bu ne oğlum? Yenilgi şey oldu sadece. Neyse biraz konuşmuş oldum. Ben sonra işte konuşmak belki yarar. Hadi lan güzel bir rakip gelsin artık. Ha Allah'ıma şükür şöyle güzel güneşler patlattın. Hadi bir tane daha maç gireceğim, sonrasında kapatacağım. Bence güzel gelecek bir dahaki maça. Hadi bakalım, bence bunlar güzel oyuncu. Ama bir şey söyleyeyim mi? En nefret ettiğim belki de üç karakter var karşıda. Hadi. Ya Mortis mi bu ya? Vallahi Mortis mi geldi ya? Görüyorsunuz arkadaşlar, benim emeklerimi boş harcatıyorlar ya. Piper'la Mortis gider mi sizce burada ya? Mortis hadi belki de Piper yani ne gitmesi? Allah'ım ben şurayı keseceğim vallahi ya. Kesesim var vallahi. Şurayı keseceğim. Vallahi keseceğim ya. Bu ne oğlum? Kaç maç üst üste kaybettik? bir, iki, üç, dört. dört maçtır üst üste kaybediyoruz. Videoda bir şey gösterecektik. Sıçtırdınız, batırdınız koldumu ya. Hadi bari son maça güzel bir şey gelsin. Allah belanı vermesin. Güneş üç var da. Ama belki R M Z altmış dört.
Bak gene, gene, gene Piper. Allah'tan. Oo, karşı niye or- o kadar açık verdi oraya? Mortis mi zaten? Golem. Oraya o kadar avans verilmez. Doğru değildir yani. Hmm, şimdi koltuğu istiyorum. Ya bari bir maç kazanayım da bir umutlanayım ya. Belki bir maç daha atarım. Yenersek. Sana olmuyor değil mi? At bana. Şöyle. Güzel. Yanlışlıkla olsa bile güzel fake'ti bence. altı yüz olmuş mu? Oha lan. Kolun ustalığını alırım ben ya. Zaten seviyorum şu sıralar. İşte iki buçuk olmuş ama. Aha sonunda. Arkadaşlar işte beklediğimiz rakipler geldi. Ya şöyle güzel rakipler. Kaybetsem bir şey söylemem şimdi. Hadi ama yenelim ne olur. Kaybetsem üzülmem ama gereksiz yere kaybedersek o kadar üzülürüm ki. Yani yeneceğimiz bir maç olursa. Mesela o adını unutmadan. Ne Flame'di ya? Uzaylı şöhreti vardı ya. Creator. İlk gösterdiğim. Ona işte. Aha. Vallahi kazanacağız galiba. Ya ben öyle yapmak istemedim ki. Sen de oğlum. Bravosun be. Güzel pastı. Ve güzel de bitirdi. Allah'ıma şükür. Tamam, randomlar fena değil. Hadi be. Lan çok iyi bir şey denedim ama bunun karşılığı da öyle bir şey olabilir ki şu an. Duvarların içine falan ettik ama bence gol önledik. Tamam. Güzel tahmin ettim orayı. Oo, çok kötü ulti. Hadi lan alırız. Buradan verirsek bak üzülürüm mesela. Baksana nasıl formdayız şu an. Adamları nasıl zorluyoruz bak. Adamlar sinirlendi. Emoji atıyor artık. Attın. Attın onu. Ya uf, yetişmedi. Hayır. Nasıl ya? Nasıl ya? Abi attım ya. Nasıl oluyor ki o ya? Tamam. Lemina sakın olmayalım. Hayır. Sakın ha. Sakın. Sakın Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Ailemden birisi gelse var ya video çöp olur. Var ya öyle bir üzüldüm ki videoyu. Aha attım. Hmm, mükemmel goldü. Çok iyi akıl ettim. Ve yıldız oyuncu olduk. Durun bakalım bunlar kimmiş. Evet, doksan dört K. İsrail mi? Oo, ne oldu lan? Ne oldu? Ha, iyi ki yenmişim. Oo, bak bu adam iyiymiş. Bu adam ooo, dört taş üç mü? Ama bu da İsrail. Sen de Allah'ın belası. doksan dört K asla. Yürüsün gitsin. İyi ki yenmişim yani. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorsun. Lan nasıl? Oğlum. Az önce çöp dediğimiz maç var ya. <laughs> Cedric gelmiş. Bu iki bin yirmi bu dünya birincisi falan olabilir. Şeyde, bir de. Lan Cedric gelmiş, haberimiz yok. Oğlum Cedric kaçıncı gelişi? Dördüncü gelişi falan. Hmm, Cedric geldi. <laughs> Arkadaşlar Cedric'le de kapatıyoruz videoyu. Dedim size abi çok geliyor. Baksanıza ünlüler gerçekten çok feci kasıyor bu kupalar bu zamanlarda. Arkadaşlar isteği atmadım. Arkadaşlar Cedric'e de buradan selam diyelim. Ve ben neden seviniyorum? Çünkü tüm zamanlara girdiğinizde arkadaşlar hani o pardon, çok özür diliyorum. Alex Kurenai bugün geldi. Sonra nerede lan? Oo, o çok kasmamıştı değil mi? Doğru oğlum, bu çok kasmadı. Cedric ne kadar? yüz kırk K'da bırakmış. Aa. Hayır abi, iki yüz K yapmış en yanın üstüne. Hayır hala bir şey kalmadı yani. Ama arkadaşlar hani Cedric bir an dedim nasıl? Aa. Arkadaşlar dedim bir anda gördüm nasıl yani? Dedim nasıl yani? Bu adam nasıl geldi? Bir baktım Cedric. Aa. Yani arkadaşlar size öneriyorum, gece oynayın. Şunlar Butterfly Man. Bunu diyordum.
Yani gelmeyen rakip kalmadı. Arkadaşlar benim karşıma tek gelmeyen pro. Pro olan. Pro olan birisi lazım bana lütfen. Bir de bir şeye bakmak istiyorum. Şu yokmuş ya. Aa. Bu varmış ama. Neredeydi benim karşıma gelen adam burada? Ha burada. Ha burada. Bu geldi bir de. İyi. Vallahi arkadaşlar belki de en fazla rakip gelen günlerden biriydi. Arkadaşlar daha da devam etmeye çalışacağım. Bakın size önerim, gece oynayın. Bakın nasıl rakipler geliyor karşınıza. Koldu da biraz düşürdük ama hakkımızı helal etsin. Colt. Yani şu rakiplere bence değdi. Gerçekten dur bakayım. Cedric'e bakacağım. Kaçıncı şu an? Pardon. Hmm. Bir dakika. Hata yok değil mi? Heh. Yani şey, ona rağmen biraz düşük olsa da dünya on beşincisi. Türkiye'de birinci mi? İkinci. Xerox birinci. Yani Allah, ne? Ne? Aa, bir an ay kim gitti biliyor musun? Aa Çaka Bey. Aa Çaka Bey niye burada? O P Y T bizim kulüpte değil miydi o ya? Güzel. Boş ver. Yani Z N Esports'ta niye P Y T Çaka Bey var? Neyse arkadaşlar burada videoyu tamamlayalım. Hani gelenlerin hepsini gördünüz. Bugün benim için çok güzel bir gün oldu. Hepinize iyi uykular diliyorum şimdiden. Gecenin ikisi olduğu için. Ve çok güzel bir videoydu. Dediklerimi yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. L G S'nin puanlarınızı, tahminlerini.